Son bir haftadır farklı sosyal medya kanallarında yaratıcı, ilgi çekici görsellere denk gelmiş olabilirsiniz. Peki siz de bu tarz görselleri çok kolay şekilde oluşturabileceğinizi biliyor muydunuz? OpenAI'ın GPT-4o modelinde sunmuş olduğu yeni görsel oluşturma özelliği sayesinde çok kolay şekilde yazılı komutlarla görseller oluşturabilirsiniz. Aslında yapay zekanın görsel oluşturma özelliği yeni değil. OpenAI, ChatGPT içerisinde de DALL-E görüntü oluşturma motoruyla uzun zamandır görsel oluşturma imkanı sunuyordu. Ancak doğrusunu söylemek gerekirse bu hizmet o kadar da yüksek bir performansla çalışmıyordu. Yapaylığı çok belli oluyordu. Ancak Mart sonunda GPT-4o'ya gelen gelişmiş görsel oluşturma özelliği sayesinde bir fotoğrafı yükleyip onun farklı formatlarda çıktısını almanız mümkün oluyor. Örneğin görmüş olduğunuz fotoğraf çocuklarıma ait Cape Town gezisinde kafede çekmiş olduğumuz fotoğraf. GPT-4o'da yüklemeyi yaptım ve sonrasında sadece tek cümlelik komutu verdim. Yüklediğim görseli iki boyutlu illüstrasyon tarzında yeniden oluştur. Bir dakikanın altında bir sürede ekranda görmüş olduğunuz görsel oluşturuldu. Sonrasında devam ettim. Bu sefer anime tarzında yeniden oluştur dedim ve ekranda görmüş olduğunuz fotoğraf karşıma çıktı. Daha sonra şimdi de 3 boyutlu animasyon olarak oluştur komutunu verdim ve ekranda görmüş olduğunuz gayet hoş görünümlü bir başka görsel karşıma çıktı. Minecraft karakterleri gibi oluştur dedim ve ekranda görmüş olduğunuz çıktıyı elde ettim. Roblox karakterleri tarzında oluştur dedim ve görmüş olduğunuz karşıma çıktı. Lego karakterleri tarzında oluştur dedim ve görmüş olduğunuz görsel karşıma çıktı. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir teknik bilgiye, yeteneğe ihtiyacınız yok. Sadece bir görsel yükleyip ondan sonra aklınıza ne geldiyse onun çıktısını almanız mümkün. Tabii ki OpenAI'ın kullanım yönergelerine uymanız gerekiyor. Zaten aksi bir durumu fark ettiği zaman size uyarıda bulunuyor ve görsel oluşturamayacağını belirtiyor. Sevdiğiniz fotoğrafları yükleyip onların farklı versiyonlarını oluşturabileceğiniz gibi herhangi bir ürünün fotoğrafını yükleyerek onun farklı formatlarda tanıtım çalışmalarını da oluşturabilirsiniz ki sosyal medyada da bu tarz içeriklere sıklıkla denk geldim. ChatGPT'nin bu görüntü oluşturma özelliği GPT-4o motoru altında çalışıyor. Başlangıçta Plus ve Pro aboneleri sunulmuştu. Ancak bu hafta içerisinde ChatGPT ücretsiz olarak kullananlara da günlük 3 tane ücretsiz oluşturma hakkı tanınıyor. Siz bu yeni özelliği nasıl buldunuz? Yorumlarınız neler? Görüşlerinizi aşağıda yorum alanında bizimle paylaşın.